Ondalık gösterim virgüllü sayılar. Ondalık kesirleri yuvarlar. Bir ondalık kesri bir basamağına göre yaklaşık olarak ifade etmeye ondalık kesri yuvarlama denir. Bir ondalık kesri verilen bir basamağına yuvarlamak için bu basamağın sağındaki rakama bakılır. Şöyle örneğimizde yazalım. 6 tam binde 764'ü yazdık. Sağındaki, en sağdaki rakama bakıyorum. En sağdaki rakam kaç? Şöyle baktığımız zaman 4. Şimdi en sağdaki rakama baktık. Eğer 5'ten küçükse, şöyle yazıyorum 5'i. 5'ten küçükse 4, 3, 2, 1, 0 ise. Yani şu 4, 3, 2, 1, 0 sayılarından biri ise önündeki bu sayı atılır, önündeki rakamlar yazılır. 6 tam %76. Çünkü 4 5'ten küçük. Şimdi 6'ya bakıyorum. 6 eğer 5'ten büyükse, şuraya yazıyorum 5 ve 5'ten büyükse, 5, 6, 7, 8, 9 ise 6'nın önündeki rakama 1 ekleyeceğim. 6 virgül 7'ye 1 eklersem 8. Eğer onda birler basamağına kadar yuvarlayacaksam burada işlem biter. Ama birler basamağına kadar yuvarlayacaksam bir işlem daha yapmam lazım. 8, bakın 5, 6, 7, 8, 9 olduğu zaman önündeki rakama 1 ekliyorum. 8, önündeki rakama 1 ekliyorum, 7 oluyor. Ne yaptım? 6 tam binde 764 sayısını birler basamağına yuvarladım. Şimdi ne yapalım? Bunu silelim. Bir örnek daha yapacağım. 2 tam binde 543. Birler basamağına kadar yuvarlayınız dediler. Şimdi en sağdaki 3'e bakıyorum. 5'ten küçük. Şöyle yazıyorum. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Şurayı ayırıyorum bakın. 5'ten küçükse 4, 3, 2, 1, 0 ise 3, 5'ten küçük olduğu için bu 3'ü atıyorum. Attım. Ne kaldı? 2 tam %54.
Tekrar bakıyorum. 4 5'ten küçük. Bunu da atıyorum. 2 tam onda 5. Birler basamağına kadar yuvarlayacağım bunu ben. 5 çizginin üstü. Bakın 5, 6, 7, 8, 9 ise önündeki rakama 1 ekleyeceğim. 2'ye 1 eklersem 3. Ne yaptım? 2 tam binde 543 sayısını 3'e yuvarladım. Yani birler basamağı olan 3'e kadar yuvarladım. Yine bir daha silelim. Bir örnek daha yapalım. 4 tam binde 786. Yine sayılarımı yazıyorum. 9, 8, 7, 6, 5. Çizdim burayı. 4, 3, 1, 4, 3, 2, 1 ve 0 diyorum. Ve 0. En sağdaki rakam 6. Bakıyorum 5, 6, 7, 8, 9 çizginin üstünde. Öyleyse önündeki rakama 1 ekleyeceğim. 1 eklersem 8'e 1 eklersem 9 olur. 4 tam %79. En sağdaki rakam 9. Bakıyorum 5, 6, 7, 8, 9 bu rakamların arasında, yani çizginin üstü. 9'un önündeki rakama 1 ekliyorum. 4 tam 10'da 8. 7'ye 1 eklersem 8. Yine 8, 5 ve 5'in üstünde. Önündeki sayıyı 4'e 1 ekliyorum. 5. 4 tam binde 786 rakamını 5'e ne yaptım? Yuvarladım. Yani birler basamağına yuvarladım. 3 tam binde 457. 7, 5 ve 5'in üstündeki sayılardan, yani şöyle belirtirsem 5, 6, 7, 5, 6, 7, 8, 9. Bu grubun içinde olduğu için önündeki 5'e 1 ekliyorum. 3 tam %46. 6 yine bu grubun içinde 5, 6, 7, 8, 9'un içinde önündeki rakam olan 4'e 1 ekliyorum. 3 tam onda 5. 5, 5, 6, 7, 8, 9 grubunun içinde yine 5'in önündeki sayı 3'e 1 ekliyorum. 4. 3 tam binde 457'yi ne yaptım? Birler basamağına kadar yuvarladım ve yuvarladığım sayı da 4.
En sağdaki sayıya bakıyoruz. En sağdaki sayı eğer 42 tam 445 olsun. Şöyle yazıyorum. 9, 8, 7, 6, 5. Çiziyorum burayı. 4, 3, 2, 1, 0. 5 önündeki rakama 1 ekliyorum. 42 tam %45. 4'e 1 ekledim, 5 oldu. Yine 5 önündeki 4'e 1 ekliyorum. 42 tam onda 5. Birler basamağına kadar yuvarlayacağım. Yine 5 önündeki rakama 1 ekleyeceğim. 43. 42 tam binde 445'i birler basamağına kadar yuvarladım. Sayımız 43 oldu. Şimdi onda birler basamağına kadar yuvarlayacağım. Tabi yüzde birler basamağına kadar da yuvarlayabiliriz. 15 tam binde 719. En sağdaki rakam 9. Önündeki sayıya 1 ekliyorum. 15 tam %72. 2 5'in altında olduğu için atıyorum. 15 tam onda 7. Ne yaptım? Onda birler basamağına kadar yuvarladım. Burası onda birler basamağı. Bir sayı daha yazıyorum. 4 tam binde 453. 3 5'ten küçük olduğu için atıyorum. 4 tam %45. 5, 5, 6, 7, 8, 9 grubu içinde olduğu için önündeki 4'e 1 ekliyorum. 4,5. 4 tam binde 453'ü onda birler basamağına kadar yuvarladım. 4 tam onda 5 oldu. Şimdi konumuza dönelim. 13 tam onda %8 ondalık kesrini onda birler basamağına yuvarlayınız. Örnek 1. 13 tam %8 ondalık kesrini onda birler basamağına yuvarlayınız demiş. Şimdi şöyle yapacağız. 13 tam onda 8'i yazıyorum. %8'i.
Eğer sayımızın en sağdaki sayı, rakam, en sağdaki rakam 5, 6, 7, 8, 9 ise 8'in önündeki rakama 1 ekleyeceğim. Bu grupta o zaman ne yapacağım? 13 tam 10'da 1 diyeceğim. Ne oldu? 0'a 1 eklersem 1 olur. Eğer 8 değil de 4, 3, 2, 1, 0 olsaydı ne yapacaktım? Yani genelde 0 pek olmaz ama atacaktım bunları. Mesela 8 yerine eğer 4 olsaydı 4'ü atacaktım. Ne kalacaktı? 13 tam onda 0 olacaktı. Bir örnek daha. 42 tam binde 568 ondalık kesrini onda birler basamağına yuvarlayınız demiş. Yine yazıyorum. 5, 6, 7, 8, 9 rakamlarından biri ise 8 bu rakamlardan biri. Önündeki 6'ya 1 ekliyorum. 42 tam %57. 6'ya 1 eklersem 7 olur. Yine 7'ye bakıyorum. Bu gruptan bir sayı 5, 6, 7, 8, 9 sayılarından bir tanesi. Önündeki 5'e 1 ekliyorum. 42 tam onda 6. Ne yaptım? Onda birler basamağına kadar yuvarladım. Örnek 3'e geliyorum. 34 tam binde 689 ondalık kesrini onda birler basamağına yuvarlayınız. Bunu birler basamağına kadar da yuvarlayabilirsiniz. Zannedersem onunla ilgili sorularımız var. Yazıyorum sayımı. 34 tam binde 689. Yine yazıyorum. Eğer sayım 5, 6, 7, 8, 9 ise önündeki rakama 1 ekliyorum. Eğer 4, 5, 4, 3, 2, 1, 0 ise bu sayılardan 1 ise atıyorum o sayıyı. 34 tam binde 69. 9 önündeki 5, 6, 7, 8, 9'dan biri olduğu için önündeki 8'e 1 ekliyorum. 9 oluyor. Yine 9, 5 ve 5'ten büyük olduğu için önündeki 6'ya 1 ekliyorum. 34 tam onda 7. Örnek 4, 7 tam binde 356 ondalık kesrini onda birler basamağına yuvarlayınız. 7 tam binde 356. 6 5'te 5 ve 5'ten büyük. Önündeki 5'e 1 ekliyorum. 7 tam %36 oluyor. 6 5 ve 5'ten büyük. Önündeki 3'e 1 ekliyorum. 7 tam onda 4 oluyor. Örnek 5, 23 tam binde 657 ondalık kesrini onda birler basamağına yuvarlayınız. Yazıyorum. 23 tam binde 657.
En sağdaki rakam 7. 5'ten büyük. Onun için öndeki 5'e 1 ekliyorum. 23 tam %66. 5'e 1 eklersem 6 yapar. 6 5'ten büyük. Öyleyse önündeki 6'ya 1 ekliyorum. 23 tam onda 7. Onda birler basamağına kadar yuvarladım. Örnek 6. 32 tam binde 983 ondalık kesrini onda birler basamağına yuvarlayınız. Yazıyorum 32 tam binde 983. Şimdi en sağdaki rakam 3. 4, 3, 2, 1 ise yani 5'ten küçükse sayılar o sayıları atıyorum. 3'ü attım. 32 tam %98. 5'ten büyük 8 önündeki 9'a 1 ekliyorum. 32 bir eklersem burası 10 olur. 10 2'ye 1 eklersem şu şekilde olur. Burası 0 olur. 33 olur. Yani 33 tam onda 0 gibi bir sayımız olur. 8, 5'ten büyük bir sayı. Öyleyse önündeki 9'a 1 ekledim. 1 eklersem 10 yapar. 10'un sıfırını yazdım. 2'ye 1 ekledim. 3 oldu. 33 tam onda 0 oldu. Örnek 7. 5 tam binde 643. Sayıları tekrar yazıyorum. 9, 8, 7, 6, 5. Şimdi şu çizginin üstünde ise önündeki rakamlara 1 ekliyorum. Çizginin altı ise 4, 3, 2, 1 gibi o sayıları atıyorum. Yani 4 ise, 3 ise, 2 ise, 1 ise bu sayıları atıyorum. 3 burada. 3'e attım. 64. 4, 4'ü de attım. 5 tam onda 6. Onda birler basamağına kadar yuvarlayın diyor zaten. 5 tam onda 6. Onda birler basamağına kadar yuvarlarsak. Örnek 5. 67 tam binde 852 ondalık kesrini birler basamağına yuvarlayınız. 67 tam binde 852. 2'yi atıyorum. 5'ten küçük çünkü. 67 tam %85 oldu. 5 5'e eşit. 5'in önündeki sayıya 1 ekliyorum. 67 tam onda 9 oluyor. 9 5'ten büyük. Önündeki 7'ye 1 ekliyorum. 68 oldu. Ne yaptım? Birler basamağı şu birler basamağına kadar yuvarladım. 23 tam örnek 6. 23 tam binde 865 ondalık kesrini birler basamağına yuvarlayınız. Yazıyorum. 23 tam binde 865.
5'e eşit en son basamak. Önündeki 6'ya 1 ekliyorum. 23 tam %87. 7 5'ten büyük, önündeki 8'e 1 ekliyorum. 23 tam 10'da 9. 9 5'ten büyük, önündeki 3'e 1 ekliyorum. 24 oldu. Birler basamağına kadar ne yaptım? Yuvarladım. Şimdi de 16 tam binde 479 ondalık kesrini onda birler basamağına kadar yuvarlayacağım. Yani şuraya kadar yuvarlayacağım. 4'e kadar. 16 tam binde 479. 9 5'ten büyük, önündeki 7'ye 1 ekledim. 16 tam 48, %48. 8 5'ten büyük, önündeki 4'e 1 ekledim. 16 tam 10'da 5 oldu. 10'da birler basamağına kadar yuvarladım. Örnek 8, 346 tam binde 428 ondalık kesrini birler basamağına yuvarlayınız. 8 5'ten büyük, önündeki 2'ye 1 ekledim. 346 tam %43 oldu. 3 5'ten küçük olduğu için atıyorum. 346 tam 10'da 4. 4 5'ten küçük olduğu için atıyorum. 346'ya ne yaptım? Yuvarladım. Örnek 9. 547 tam binde 347'yi birler basamağına yuvarlayınız. 7 önündeki 4'e 1 ekledim. 5 oldu. 547 tam %35. 5 önündeki 3'e 1 ekledim. 4 oldu. 547 tam 10'da 4. 4 5'ten küçük olduğu için atıyorum. 547. 682 tam binde 486 kesrini birler basamağına yuvarlayınız demiş. 6 5'ten büyük. Önündeki 8'e 1 ekledim. 9 oldu. 682 tam %49. 9 5'ten büyük. Önündeki 4'e 1 ekledim. 5 oldu. 682 tam 10'da 5. 5 5'e eşit. Önündeki 2'ye 1 ekledim. 683 oldu. Birler basamağına kadar yuvarladım. Şimdi onda birler basamağına kadar da yuvarlayabilirim. Yüzde birler basamağına kadar da yuvarlayabilirim. Mesela bunu önce birler basamağına yuvarlayayım. 0 tam binde 423 birler basamağına yuvarlayacağım. 3 5'ten küçük attım. 0 tam %42. 2 5'ten küçük attım 2'yi. 0 tam 10'da 4. 4 de 5'ten küçük attım. 0 kaldı. 0'a yuvarladım. Eğer onda birlere kadar yuvarlayın deseydi şurada bırakacaktım. Yüzde birlere yuvarlayın deseydi şurada bırakacaktım. Evet. 653 tam binde 785 ondalık kesrini birler basamağına yuvarlayınız. 653 tam binde 785.
Sayımız eğer 5, 6, 7, 8, 9 ise önündeki rakama 1 ekliyoruz. 5, 8'e 1 ekledim, 9 oldu. 653,79. 9 önündeki 7'ye 1 ekledim. 653,8. 8 önündeki 3'e 1 ekledim. 654'e ne yaptım? Yuvarladım sayımızı. Sevgili öğrenciler, ondalık gösterimlerin yuvarlanması ile ilgili örnekler çözdük. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.